Merhaba arkadaşlar, ben oyun kral ben arkadaşlar. Bugün arkadaşlar at taşıyorum. Atımızı evimize koyacağım. Gel bakalım. Sana bir tane çiftlik yapmamız lazım. Hem de dur, kaçma. Kaçma kaçma. Ama şimdi oldu arkadaşlar. Buna biraz ev yapmamız lazım. Ev demeyeyim de şöyle bir çitlerle bir şeyler, şekil bir şeyler yaparız. Bu ne abi? Abi bu ne lan? Bu ne işe yarıyor ki? Bunu nasıl yapıyoruz ki? Yeni gelmiş galiba o. Yeni gelmiş, evet. Bunu yapabiliyorsunuz bunları da. Bunlar ne? Bunlar ne abi? Obsidian mi? Hmm. Bizde var mı da? Yok. Ee, çekil be at. Abi şuradan bir şey yapalım. Şundan yapacağız. Biraz çit yapacağız. Böyle çitlerimizi alalım. Bir tane de şundan aldım. Bir tane de bundan, tamam. Peki bakalım at. Sana bir ev yapacağız. Ne oluyor at? Hı. Ata ev yapacağız arkadaşlar. Bu bölümde bir şeyler yaparız işte. Bölümde bir şey aklıma gelmedi. O yüzden böyle boş boş dolaşacağız. Bak bize güzel bir yer yapalım atımıza. Küçük olsun, büyük yapmaya gerek yok. Bazıları büyük yapıyor arkadaşlar. Yemedi etrafını. Zaten şeyimiz var. Bundan. Evet, küçük bir şey yapalım. Hı hı. Bir tane kapı yapalım. Şu kapımızı alalım. Kapıyı dedim. Kapı değil lan, kapı. Kapımızı aldık. Buraya atı taşıyacağız şimdi. Gel bakalım at. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Gel. Gel kıs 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 kıs. Gel. Gel lan. Eve giriyor yine. Yerdeki çiçekleri yeme, döverim ha. Gel lan buraya. Gel. Gel gel gel. Abi buraya gelsene ya.
Hı? Gel şimdi, şimdi gel. Hmm. Dur dur dur. Gel gel. Gel gel. Gel lan gel lan. Lan gel lan. Abi, üç dakika mı gitti senin yüzünden videoda? Hayır. Kaçma. Kaçma. Kaçma Allah'ını seviyorsan kaçma. Gel lan buraya. Gel buraya gel buraya. Gel buraya gel buraya gel buraya. Gel gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum. Dur oğlum. Aferin oğlum ha. Sen burada kal gari. Abi şurada şey yanıyor. Yeşiller yapamıyoruz mu? Bize bu lazım. Yeter star ne ya? Bu ne oğlum? Yeni gelmiş. Neyse bakalım. O gece oluyor bu arada. Neyse olsun. Elimize kılıcımızı alalım. Demir kılıcımızı. Devam edelim. Envanter düzenlemesi yapmayacağım şimdi. Gel gel. Yemeğe ihtiyacım var zaten benim. Gelin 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 beyler gelin beyler. Gel lan buraya. Abi köylülerin şeyini yazın ya. Ne olur yazın. Köylerde Minecraft Pocket Edition'da nasıl alışveriş yapılır? Onu yazarsanız. Bir de ben internetten araştırsam internette var mıdır ya? Belki yoktur. Bilmiyorum ama. Yine de araştırayım ben. Sizler de yazabilirsiniz yorumlara. Ne olur yazın. Bunları toplayalım. Buralara ekinle. Ekinle. Ekin bunlara yarın ben bir daha toplayacağım. Ben gideyim de kendi evimi. Hayır, tarla yapalım o zaman biz. Tarla yapmayı unuttuk. Bu bölümde de tarla işine girişelim o zaman.
Abi şeylerimi çalıyordu köylüler. Acayip garipti o bölüm. Tohumlarımı çalıyorlardı. Gel lan. Niye ekiyorsun lan oraya? Ekmeyeceksin. Ek lan oraya. Ek oraya. Aferin. Aferin oğluma. Ben de onları yiyeyim şimdi. Gelin gelin. Ben size bir şey vereyim. Tohum vereyim. Alın altmış dört tane tohum vereceğim. Gelin lan. Alın alın alın. Al lan. Lan kılıcımı al lan. Kılıcımı ver. Kılıcı ver. Heh. Al o tohumu. Aldın mı? Aldınız mı lan? Gidin ekin şurayı. Bunlar şey değil mi? Kavuşmuş bunlar. Havuç ekmeyin buraya. Hah. O ne? Aferin. Aferin oğluma. Çalışın çalışın çalışın. Hadi ben de gideyim. Şey yapayım. Tarla yapayım. Köylere büyük fedakarlık yaptık. Adamlara altmış dört tane yiyecek verdik lan. Ama iki gün sonra hepsini toplayacağız geri. Bakalım şey alalım da. Çapa yapalım. Abi bizim daha kova yapmamız lazım. Öbür bölüme mi kalsa? Hmm. Bu da biraz düşündürücü. Şöyle altına odunları atıyor. Kömürümüz yok şu anda. Odun atalım. Ha, çabuk ol ya, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi bakalım. Videoyu durdurun arkadaşlar. Çünkü orada vakit kaybetmeyelim diye. Hadi devam edelim. Abi ben çapa yapmadım. Çapa yapmadım. Çok kısa bir süre durdurdum zaten. Fark etmemişsinizdir bile. Sizin için bir saniye oldu. Ama benim için, benim için bir iki dakika.
Şunu alalım. Gidelim şuraya bir şey yapalım ya. Burada da mı durdursam? Burada da durdursam tarlayı yapacağım. Evet arkadaşlar, yerlerini falan belirledim, böyle yaptım. Arkadaşlar şuraları da kapatayım. Çünkü arkadaşlar videomuz uzun olmasın diye uğraşıyorum. Size sıkılıyorsunuzdur. O yüzden arkadaşlar biraz suyumuzu dökelim. Abi. Ana bu tarafa da su gidiyor. Yol buldum. Buraya koyduk mu? İki tarafa da su gidiyor. Tek bir tarafa da değil. Neyse ya, bir tarafa koyalım. Abi lan al şunu. Abi buraya buraya değil lan, şuraya lan. Ha. Şimdi oldu. Gidelim bir tane daha dolduralım. Böyle yapmaktan saklanma koyalım. Birazcık. Ee, koy on ikisini de. Yapmak istemiyorum kova. Altına da odun. Başka ne koyabiliriz? Şundan odun yap. Bunun altına şundan mı koysak ya? Bunlara bunları koyalım. on bir tane tamam işte. Gidelim şimdi. Hadi devam edelim. Ama çok yavaş oluyor böyle de. Ben yapayım geleyim mi ki? on bir dakika olmuş videomuzda. Neyse ben yapayım geleyim arkadaşlar. Ya da öbür bölümde yaparım ben. Bu videomuz bu kadar olsun. on bir dakika olmuş zaten. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.